Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Aziz muhterem kardeşlerim, yine bir sohbet meclisinde beraberiz. Allah'a binlerce şükürler olsun, bizleri eşrefi mahlukat olarak yaratmış. Elbette hatalarımız çok, suçlarımız çok. Fakat hepsinden öte Rabbimin affediciliği, Rabbimin bağışlayıcılığı hepsinden daha çok. Öyle ise ümitsiz olmaya gerek yok. Bir Allah dostu şöyle buyurmuşlardı. Ailesinin, kendisinin ve etrafındakilerin güzel ahlaklı olmasını isteyen sabahları 11 defa El-Hakümü Tekasür Sure-i Cellesini okusun. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. El-Hakümü Tekasur hatta zürtümül mekabir kella sevfe ta'lemun sümme kella sevfe ta'lemun kella lev ta'lemune ilmel yakin leterevunnel cahim sümme leteravunneha aynel yakin sümme letüselünne yevme izin anin naim. Sadakallahu azim. Evet, Tekasür suresi veyahut da El-Haküm Tekasür olarak bildiğimiz surenin okunuşu bu şekilde arkadaşlar. Bunu sabahları kalktığımız zaman 11 defa okursak Allah'ın izniyle etrafımızda iyi insanlar olur. Güzel ahlaklı insanlar olur. Kendisi de ailesi de iyi insanlardan, güzel ahlaklı insanlardan olur. Biiznillah. Çünkü biz dua ederken hep ne deriz? Allah'ım bizi kötülerle karşılaştırma. Hep iyilerle karşılaştır. Güzel insanlarla, güzel ahlaklı, güzel kalpli, iyi kalpli insanlarla karşılaştır deriz. Bunu ayrıyeten bu şekilde dua eder ve Tekasür suresini sabahları 11 defa okursak biiznillah Rabbimin izniyle inşallah Rabbim bizi güzel insanlarla karşılaştırır ve işlerimizi de güzel kılar, asan eyler. Evet, teheccüd namazına kalkınca son secdede 41 defa La ilahe illa ente subhaneke inni kuntum mine zalimin okunursa dünyevi zulmetlerin kalkmasına vesile olur. Teheccüd namazı nedir arkadaşlar? Teheccüd namazı farz namazlarından sonra en fazla sevabı olan nafile namazların başında gelir. Ne zaman kılınır? Yatsı namazını kıldıktan sonra uyuruz. Uyuduktan sonra sabah namazı vakti girmeden evvel teheccüd namazını kılabiliriz. 2 rekat, 4 rekat, 6 rekat şeklinde. 6 rekat kılması tavsiye olunur ama 2 veya 4 rekat olarak da kılınabilir. Teheccüd ceditten gelir, yenilenmeden gelir. Yani gecemizi yenilemek, günümüzü yenilemek, kendimizi yenilemek manasına gelir. Her gün, her an yenilenmek lazım ve bunun da bir vesilesi işte bu mübarek namazdır. Yatsı namazını kılıp uyuduktan sonra inşallah belli bir süre geçtikten sonra 1 saat, 2 saat geçtikten sonra kalkıp bu namazı kılar isek çok büyük sevaplara nail oluruz. Zaten bu namazın bir özelliği ve güzelliği de şudur. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem farzdır. Peygamber Efendimiz bu namazı hiç kaçırmazdı, hep kılardı. Zira Rabbim tarafından kendisine farz kılınmıştı. Evet, teheccüd namazı son secdesinde, yani 2 rekat kılıyorsak son secdesinde 41 defa secde anındayken La ilahe illa ente subhaneke inni kuntum mine zalimin der isek, ki bu dua Hazreti Yunus aleyhisselamın Yunus balığı tarafından yutulduğunda karanlık bir esnada denizin içinde Yunus balığının karnında iken okumuş olduğu bir duadır. Kur'an-ı Kerim'den de bir ayet-i kerimedir. Kim bunu okursa dünyevi zulmetlerin kalkmasına vesile olur inşallah.
Kaldı ki bu mübarek duayı biz her zaman okuyabiliriz. Günde 100 defa okumayı tavsiye ederler. Her türlü beladan, zulmetlerden kurtulma adına. Fakat teheccüd namazına da kalkmış isek ki kalkalım inşallah. Peygamber Efendimiz hiç ihmal etmezdi ve nafile ibadetlerinde baş tacı bir namazdır teheccüd namazı. Son secdesinde de namaz esnasındayken son secdesinde de 41 defa bunu okursak, yani la ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah'ım bizi affeyle, biz zalimlerden olduk. Çünkü biz bilemiyoruz Rabbim senin tam manasıyla bize gösterdiğin nimetlerin asli hususiyetlerini. Biz tam manasıyla iman edemiyoruz Allah'ım, bize tam manasıyla iman nasibi müyesser eyle ya Rabbel alemin. Evet, yine Cuma günleri de inşallah Elem neşrah leke sadreyi okursak, okumak nasip olursa feyiz yolları ve zeka açılır. Okuyalım bakalım, buyurun hep beraber. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrek ve veda'na anke vizrek ellezî ankada zahrek ve refa'na leke zikrak fe inne me'al usri yusra inne me'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ila rabbike fergab. Sadakallahu azim. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem daha küçük iken süt annesi Halime Hatun kendisine bakarken melekler geliyor, kendinin mübarek kalbini en güzel şekilde kalbini ve azalarını gıcır gıcır yıkıyorlar tabiri caizse. Ve sonra da Peygamber Efendimiz daha çocukken durumunu Halime Hatun'a söylüyor. O da işin aslını bilmediği için tedirgin oluyor. Evet, içimizde sıkıntı varsa, içimizde dertler varsa, belalar varsa inşallah feyiz yolları ve insanın zekasının açılmasına vesile. Hususen de Cuma günü 100 kere okursak feyiz yolları ve zeka açılır. İnşallah İnşirah suresi olarak bilinen Elem Neşrah Leke suresini okuyalım. Her sıkıntılı anımızda da okuyabiliriz. Özellikle Duha suresi olarak bilinen ve Duha ile beraber okunursa çok daha etkili olduğunu söylemeliyim arkadaşlar.
Evet, her zikirden önce, yani Subhanallah diyoruz ya tesbihlerde 33 defa. İşte o nedir? Bir zikirdir. Elhamdülillah diyoruz ya, hamd ediyoruz, şükrediyoruz. O bir zikirdir. Allahu Ekber diyoruz ya 33 defa. İşte bunlar bir zikirdir. Bunlardan önce veyahut da başka zikirlerden önce 33 defa Ya Hayyu Ya Kayyum denilirse feyiz yolları açılır biiznillah. Cuma günü sala ile ezan arasında tesbih namazı kılıp daha sonra secdede Rabbena zalemna enfusena ve ilem tağfir lena ve terhamna lenekünenne minel hasirin okunursa taş olsa çatlar. Bütün günahları af olur inşallah. Rabbim hakiki manada hakiki imanı idrak edip yaşayabilen nasipdar kullarından eylesin cümlemizi ve cümle ümmeti Muhammed'i inşallah. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. En güzel günler, en iyi günler sizlerin olsun aziz dostlar. Bir önceki gününüzden daha hayırlı günler sizi beklesin. Bahtınız açık olsun inşallah. Rabbim cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Ayağına taş dolaştırmasın inşallah. Başka videolarda, başka sohbetlerde buluşmak ümidiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum aziz dostlar.